Resul-i Kibriya Efendimiz bu fani dünyada artık son dakikalarını yaşıyordu. Bu esnada Hazreti Cebrail, Hazreti Azrail ile birlikte geldi. Resul-i Kibriya Efendimizin hal ve hatrını sordu. Sonra ölüm meleği Azrail içeri girmek için izin ister dedi. Ne senden önce kimseden izin istedi ne de senden sonra isteyecek. Peygamberimizin son günü ve vefatı. Peygamber Efendimizin Aleyhisselatu vesselam hayatında mühim hadiselerin meydana geldiği pazartesi günüydü. Rebiülevvel ayının 12'si. Böyle bir pazartesi gününde mübarek gözlerini dünyaya açmıştı. Bugün de Resul-i Kibriya Efendimizin aleyhisselatu vesselam bir ara hastalığı hafifleyip kendine geldi. Bu hafifliği hisseder hissetmez yatağından kalktı, hazırlıklarını yaparak Mescid-i Şerif'e teşrif etti. O sırada ashab-ı kiram saf bağlayıp Hazreti Ebu Bekir'in radiyallahu an arkasında sabah namazını kılıyorlardı. Kainatın efendisi bu nurani manzarayı görmekte son derece sevindi. Hatta tebessüm buyurdu. Kendileri de Hazreti Ebubekire Bekir'e radiyallahu an uyarak namazını eda etti. Resulü Kibriya Efendimiz'i aralarında mütebessim bir simayla gören sahabiler, bütün bütün sıhhat buldu düşüncesiyle son derece sevindiler. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam hücre-i saadetlerinde. Son günün sabah namazını Ebu Bekir'e radiyallahu anh uyup, ashabının arasında kılarak onları sevince gark eden Fahri Kainat Efendimiz, namazın edasından sonra yine hücre-i saadetlerine döndüler, yataklarına yattılar. Bu arada Kumandan Hazreti Üsame radiyallahu anh son defa kendisiyle vedalaşmak üzere geldi. resul Ekrem aleyhisselatu vesselam, Allah'ın bereketiyle artık hareket et buyurdu. Emri alan kumandan Hazreti Üsame bin Zeyd doğruca ordugaha gidip mücahitlere hareket emrini verdi. Ebu Bekir'in radiyallahu an izin isteyip sünühtaki evine gidişi. Pazartesi günü Hazreti Ebu Bekir de Fahri Kainat Efendimizin durumunun bir ara iyileştiğini fark etmişti. Bunun için huzura girip, ''Ya Resulallah, Allah'a hamd olsun. Onun lütuf ve keremiyle sağ salim sabaha çıktınız. Müsaade buyurursanız sünuhtaki evime gideyim.'' dedi. Resulü Kibriya Efendimiz, ''Olur.'' buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir Bekir sünuhtaki evine gitti. Müslümanlara ve ev halkına son sesleniş. Son gün pazartesi Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek dillerinden şu cümleler dökülüyordu. Ey insanlar, karanlık gece kıtaları gibi fitneler geliyor. Ey insanlar, siz bana karşı hiçbir şeyle delil bulamazsınız. Zira ben ancak Allah'ın kitabı Kur'an'ın helal kıldığını helal, haram kıldığını da haram kıldım. Ey kızım Fatıma, ey halam Safiye, Allah katında makbul olacak ameller işleyiniz. Bana güvenmeyiniz. Çünkü ben sizi Allah'ın gazabından kurtaramam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Fatıma'ya söyledikleri. Hazreti Fatıma, Resul-ü Ekrem'in hayatta kalmış olan biricik kızıydı kainatın efendisinin evlat sevgisini kendisiyle tatmin ettiği tek evladı. Hazreti Fatıma Tüz Zehra, güzel ahlakta, yürüyüşte, oturuşta, kalkışta Peygamber Efendimiz'e en çok benzeyen evladıydı. Resul-ü Ekrem hastalığının son gününde bir ara biricik kızı, güzel ahlak ve zerafet timsali Hazreti Fatıma'yı yanına çağırdı. Hazreti Fatıma gelince onu sol tarafına oturttu. Ona gizlice bir şey söyledi. Hazreti Fatıma'yı birden bir hüzün ve keder havası kapladı. Arkasından gözyaşları boşanmaya başladı. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam sonra bu güzide kızına gizlice bir şey daha söyledi. Bu sefer biraz evvel gözyaşı döken Hazreti Fatıma radiyallahu anhuma birden gülümseyip sevinmeye başladı. O sırada orada bulunan Hazreti Aişe radıyallahu anhuma daha sonra bunun sebebini sorunca Hazreti Fatıma şu cevabı verir. Önce bana pek yakında dünyadan ve benden ayrılacağını söyledi. Bunun için ağladım. Sonra da ailem içinde en evvel bana sen kavuşacaksın deyince de sevindim. Ve artık son anlar. Rebiülevvel ayının 12'si pazartesi günü. Güneş batıya doğru kayıyordu. Peygamber Efendimizin mübarek başları Hazreti Ayşe'nin kucağında göğsüne dayalıydı. Artık nefes alıp vermekte güçlük çekiyordu. Dili Allah'ı zikretmekle meşguldü. Allah'ım beni Refiki Ala'ya ulaştır. Duasını tekrarlıyordu bu esnada bile ümmetine irşatta bulunmaktan geri durmuyordu. Namaza dikkat edin ve devam ediniz diyordu. Bu hazin manzara orada bulunan Hazreti Fatıma'nın yüreğini adeta dağılıyordu. Bir ara Resul-ü Kibriya Efendimiz'i bağrına bastı. Vay babamın çektiği ızdıraba diyerek gözlerinden yaşlar boşanmaya başladı. Resulü Kibriya Efendimiz bugünden sonra baban hiçbir zaman ızdırap çekmeyecektir buyurdu ve ilave etti. Kızım sakın ağlama ben vefat ettiğim zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun um, de. Hazreti Cebrail ile Hazreti Azrail'in birlikte gelişleri. resul Kibriya Efendimiz bu fani dünyada artık son dakikalarını yaşıyordu. Bu esnada Hazreti Cebrail, Hazreti Azrail ile birlikte geldi, Rasûl-i Kibriya Efendimizin hal ve hatrını sordu. Sonra, ''Ölüm meleği Azrail, içeri girmek için izin ister.'' dedi. Ne senden önce kimseden izin istedi, ne de senden sonra isteyecek.'' Resulü Kibriya Efendimiz müsaade edince Hazreti Azrail içeri girdi, Efendimizin önünde oturdu. Ya Resulallah, Yüce Allah senin her emrine itaat etmemi bana emretti. İstersen ruhunu alacağım, istersen sana bırakacağım, dedi. Resulü Kibriya Efendimiz Hazreti Cebrail'e baktı. O da ya Resulallah, meleği ala seni beklemektedir, dedi. Bunun üzerine Hatemül Enbiya Efendimiz, Ya Azrail, gel memuriyetini yerine getir, buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbine kavuşması. Mübarek başları Hazreti Ayşe'nin kucağında göğsüne dayalıydı. Yanında su kabı vardı. İki elini suya batırıp ıslak ellerini mübarek yüzlerine sürdü. Mübarek dudaklarından "La ilahe illallah." cümlesi döküldü. Sonra ellerini yüzünden kaldırdı. Gözlerini evin tabanına dikti. "Merhaba ey refiki ala." diyerek 63 yaşındayken mübarek ruhu Refiki Ala'ya yükseldi. Kullu nefsin...